Peki part 2'deyiz. Annem geldi, o yüzden part 2 yapmak zorunda kaldım. Neyse. Burada bu part 3'e kadar uzar, haberiniz olsun. O yüzden çok hızlı göstermem gerekiyor. Denemeyeceğim maalesef. Oha, çok güzel. Bu ne ya? Bunun olduğu hiçbir fikrim yok. Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Oha, bu çok güzel arkadaşlar. Şurada kurdele işareti var. Böyle bir şey. Bunu özellikle pembe seçtim. Şuraya asılıyor. Kristalli Stanley sulu kapak. Oha, çok güzel. Çok güzel bu arada. Böyle mükemmel şey yok ya. Çok tatlısın sen. Mükemmelsin. Çok beğendim bu. Bak bunu alın. Bunu kesinlikle Stanley'leri olan alsın. Stanley olmayan bana dayanıp almasın. Çünkü Stanley olmayan işe yaramayacak. Bu diş fırçası. Ben bunu diş fırçalamayı sevmediğim için almıştım da. Doğru. Bunu diş fırçasını sevmiyordum. Şöyle hemen vıcık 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 diye fırçalarım diye aldım. Ve bu çok güzel. Çok güzel kokuyor. Ama bu çok tatlıymış ya. Pil falan da yok. Bu aşırı güzel. Ben bunu kesinlikle okula da götüreceğim. Neyse. Devam edelim. <gasps> Bu istediğim Pandora ama benim burada bir tane Pandora'm var zaten. Bu istediğim üç tane Pandora arkadaşlar. Oo. Çok biraz fazla charmlı. Charmlara bakın. Oha, bayağı fazla ve iki tane var. Bu niye bu kadar fazla charmlı? Çok ses çıkarıyor. Tıngır mıngır tıngır mıngır. Bu aşırı iyiymiş bu arada. Takarım ben bunu. Pandora'm da annem dedi yukarı çıkar kaybolur dedi. O yüzden almadım. Çok tatlı her şey var. Sister Black'li falan var. Attım. Gelsin. Yırtılmış. Ayıcıklı Stanley kapağı. Takayım bence bunu. Kullanacağım. Oha, çok güzel bu arada. Ama daha dokunmaması için aldığım bir şeyi hatırlıyorum. Çıksana ya. Bu tane kapaklarının şey özelliği var. Şu kısımları çıkmıyor. O kadar sert ki o kısımları çıkmıyor. Neyse. Hızlı hızlı geçiyorum. Bu aşırı güzel bir şey. İnanmıyorum. Şu kaplumbağa şimdi beni editleyin.